Ay canım ya sen hala kötüsün. Ne yapsam seni yurt dışına falan mı götürsem? Nasıl bulamazlar ya ne olduğunu?
İyiyim ben Irmak, korkma. Gerilince biraz ağrı artıyor işte. Oh.
Bankada olanlara sıkıldın sen değil mi? Ondan oldu. Ben biliyorum seni. Sen iş hayatında obsesif bir insansın. Biraz rahatlaman lazım.
Ben de düşündüm bunları. O yüzden hayatımla ilgili radikal değişiklikler yapacağım.
Aa, ne gibi mesela?
Sıkıldım bu gerilimli hayattan. Finans dünyası çok sert, sen de biliyorsun. Yıprandım. Resmen on yılı yirmi yıl gibi yaşadım. Bakalım. Bankayı tamamen terk edip bizim otellerle ilgileneceğim.
Canım yani o da koskoca otel. Hani kolay iş değil.
Yok ya, o değil. Başka bir otel var böyle geniş. Arazisi büyük. İstanbul'a da çok yakın biliyor musun? Orayı güzel at binilen böyle şık ama basit bir otel haline çevireceğim. Hareketli bir yaşamı tercih ediyorum. Masa başında oturmayı değil.
Ay ne güzel olur. Böyle kahvaltıda böyle köy ürünleri falan olur. <laughs> Ben de ne kadar sıkıldım bu şehir hayatından. <laughs> Yani şey diye dedim hani denizde arada geliriz. Hani nefes alırız falan. Güzel olur yani o açıdan.
Bir el atarsın artık hazırlık aşamasında. Senin zevkine çok güvenirim bilirsin.
<laughs> E, tabii. <laughs> Ne istersen. Neyse ben tutmayayım seni. Sen dinlen iyice. Ben kontrole gelirim sonra.
Irmak, benimle ilgilendiğin için sana teşekkür edememiştim. Sağ ol.
Biz ayrılmış olabiliriz ama sen her zaman benim için özel ve kalbime yakın bir insan olarak kalacaksın. Ben hastanedeyken sen bana bakmamış mıydın? <laughs> Biz neler atlattık beraber.
Haklısın. Birisi tarafından bu kadar sevilmek paha biçilmez bir şey.
Evet. Hadi uyu.
Ya abi bari bir iki lokma bir şey yeseydin ya. Böyle aç karnına dokunmasın. Abi istiyorsan Gürbüz abi getireyim. Sen böyle olunca o sana kesin yani garantili yardımcı oluyor. Ha? Ya da istersen şey yapalım abi.
Ya Allah aşkına bir sus ya. Ya Allah Muhammed aşkına bir sus. Müslüman değil misin kardeşim sen ya? Yani öyle bohçacı karılar gibi dır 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 dır. Bir sus ya.
Ya abicim hani ben senin için şey diyorum. Böyle aç karnına sus pus içiyorsun. İçin parçalanıyor yani. Abi yoksa sen Deniz, Deniz Hanım'a mı kafan bozuldu? Candan falan. O mevzulara canın mı sıkıldı? Ona mı canı sıkıldı? Bildim değil mi abi? Deniz Hanım'a sıkıldı değil mi abi canın? Ne abi?
Ya git. Git. Ali git Allah aşkına git.
Yiyecek bir şeyler söyleyeyim mi? Sizin karnınız acıkmadı mı hala?
Can mutfakta yapıyor bir şeyler.
Ha. Ne oldu? Senin moralin niye bozuk?
Hiç. İşte bugün olanlara ya. Cenazede Atıf çok kötüydü, sinirlerim bozuldu.
Ha, kafana fazla takmamaya çalış. Düşünme. Neyse ben enişteye bakayım. <laughs> Oo Cancığım. Yine harikalar yaratıyorsun.
Hmm. Bak bakayım şunun tadına.
Hmm. Hmm. Harika. Çok güzel be.
Düşün o daha sosu. Sen bir de yemeği ye.
Ya. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Hani bir şey yapayım mı?
Kafana bir şey mi düştü kız?
O ne demek şimdi?
Ne bileyim geldiğinden beri baldan tatlı baldız oynuyorsun. Alışık değiliz bu hareketlere yani.
Çok komiksin. Ya madem Deniz'le ciddisiniz, evleneceksiniz. Yani bizim de aramızda bazı şeyler değişmeli artık, değil mi? Bunca fırtına atlattınız. Bazısı da benim yüzümden oldu, biliyorum. Artık mutlu olmanıza yardımcı olmak istiyorum ben de.
Allah Allah. Duy da inanma. İyi o zaman buraları topla da burada yiyelim yemeği. Şimdi yukarıya Fırat'a ses çıkmasın.
Tamam. Baş üstüne enişteciğim. Ne yapayım? Gel şunu alayım ben bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.